Merhaba, bugün ikinci videomuzda tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu mekanik bel ağrıları olacak. Tabii ki bu konuya girmezden önce bel üzerinde ve omurga üzerinde biraz durmak istiyorum. Omurgamız kafa tabanından başlayıp kuyruk sokumuna kadar uzanan, vücudumuzun dengesini sağlayan ve güç, mukavemet sağlayan de vücudumuza, tabii ki bunun yanında en önemli görevlerinden birisi omurilik dediğimiz merkezi sinir sisteminin, yani kollarımıza, bacaklarımıza gidecek sinirleri taşıyan, koruyan bir e, görevi vardır. Burada bu omurgayı oluşturan om-, vertebra dediğimiz omurlar ve bu vertebraları birbirine bağlayan ligamanlar, bu vertebraların ligamanların etrafını saran ve omurgaya hareketlilik kazandıran kaslarımız var. İşte bugünkü konumuz bu ligamanlarımız, omurganın gerilimi veya kasların gerilip kasılması ile ilgili meydana gelen mekanik bel ağrıları. Çünkü şöyle bir halk arasında bir yanlış kanı var. Her bel ağrısı bel fıtığı oldum diye gelebiliyor. O yüzden en sık görülen zaten ağrılar mekanik bel ağrıları. Birinci videomuzda da bahsettiğim gibi. Genellikle herkes hayatının belli dönemlerinde bel ağrıları yaşar. Bunların çoğunluğu da mekanik bel ağrılarıdır. Yani kas sistemiyle, iskele, eklem sistemiyle veya kemikle ilgili ağrılardır. Burada bahsettiğimiz şey omurgalar üst üste gelerek vertebral kolonu yani omurgayı meydana getirir omurlar. Bunun etrafında bahsettiğimiz arkada eklemlerimiz var. Bu eklemleri saran ligamanlar ve bunun e, arkasında omurgayı hareket ettiren belimizdeki kaslar, ön taraftan öne doğru eğilmemizi sağlayan kaslar ve birçok kas var dediğimiz gibi buraya bağlanan. Ve bu kaslarla ilgili düzensiz ani ters hareketlerde, ısınmadan yapılan birden aktif spor faaliyetlerinde, yanlış bir şekilde bir ağırlık kaldırma gibi durumlarda bu kaslarda gerilme veya tendonlarda, ligamanlarda gerilmeler sonucunda mekanik bel ağrıları meydana gelir. Bu bel ağrılarında genellikle e, bel fıtıklarında olduğu gibi aşağıya bacağa, kas, kalçaya yayılan bir ağrı, yani radiküler bir ağrı yoktur. Genellikle lokal bir ağrıdır. Belin hareketlerine duyarlı, hareket ettikçe ağrı artar, istirahatle ağrı azalır. Bu tür ağrılar genellikle bize dediğim gibi mekanik bel ağrılarını düşündürür. Bu bel ağrıları bazen iki üç gün, bazen biraz daha fazla sürebilir. Buradaki şeye bağlı, probleme bağlı.
Bu tür ağrıları yaşamamak için yapmamız gereken en önemli şey bu vertebral kolumun, yani omurganın esnekliğini, çevresindeki kasların kuvvetini sağlayabilmemiz ve buna düşen yükü, e, dengelememiz gerekiyor. Yani kilo kontrolü, düzenli spor ve düzenli egzersiz gibi. Omurga sağlığımızla ilgili dediğimiz gibi birinci öncelikli, e, yapmamız gereken vücudumuzun dengesini, ağırlık merkezinin dengesini sağlamak. Yani bir kilo kontrolümüz önemli. Aşırı ve hızlı alınan kilolar, önde göbek, öne çektikçe bu omurgayı, öne doğru bir ağırlık artışı, omurga kendini korumak için geriye doğru kasılmaya başlar ve bu kasılmalar düzenli ve sık sık tekrarlayan ağrılar haline dönüşür. Bunun için kilomuza dikkat etmemiz gerekiyor. Bir. İkincisi iş yerinde. Şimdi hepimiz herhangi bir işler yapıyoruz. Bazımızın, bazı insanların işleri ağır işler, bazıları masa başında çalışıyor. Aslında ikisi de omurga üzerine olumsuz etkileri var. Daha hareketsiz masa başı iş yapan kişilerde sürekli bu hareketsiz oturmadan dolayı omurgada düzleşmeler meydana gelmekte. Bu düzleşmeden kastımız belim düzleşmiş, boynum düzleşmiş diye hastalar bilirler, gelirler zaten söylerler. Buradaki kasıt omurganın boyunda, sırtta ve belde kendine ait lordoz dediğimiz, sırttakine kifoz diyoruz, boyunda servikal lordoz, belde lomber lordoz dediğimiz eğimleri vardır. Bu eğimlerin amacı kafatasını leğen kemiğin tam ortasına dengelemektir. Yani vücudu dengele, dengede tutmaktır. Ama biz bu beli yanlış kullanarak, hareketsiz kalarak sürekli veya yanlış pozisyonda oturarak çalışırken, bilgisayara klavye başında otururken veya bir eğilerek bir iş yaparken sürekli yanlış pozisyonda ve uzun süre oturduğumuzda bu bel kasları, beli hareket ettiren kaslarda spazmlar meydana gelir. Bu arada bahsettiğim gibi o gerilim yaratan ligamanlardaki ağrılar sürekli belde bir kasılma meydana getirir. Buradaki bel düzleşmesi sonrasında beldeki kaslarda ve sinirlerde hafif bir gergin postür olduğu için bu tür durum başladıktan sonra en ufak ters harekette veya terliyken birden rüzgar aldığında kasılıp kalır ve spazm yaşamaya başlar bu hastalar. O yüzden bel sağlığı için en önemli şey, mesela masa başı çalışan bir insan için masadaki o çalışma ergonomisi, masanın pozisyonu, sandalyenin pozisyonu, klavyenin pozisyonu, belimizi en rahat ettirecek şekilde oturmamız gerekiyor. Ayrıca bu koltuklarda, çalışma koltuklarımızda bel desteği olması ayrıca önemli. Bunun dışında uzun süre saatlerce aynı pozisyonda kalma-, kalmamak gerekiyor. Diyelim yarım saat kırk beş dakika çalıştıktan sonra kalkıp iki üç tur yürüyüp tekrar oturabiliriz yerimize.
Yanı sıra masa başı değil, mesela ağır işte çalışan insanlarda birdenbire gidip ağır yükler altına girip sürekli aynı hareketleri tekrarlayıp beli zorluyorlar. Bu durumda da yine bel kendini korumak için kalsifikasyon dediğimiz ligamanlarda kalınlaşmalar, bel kemiklerinde, fasetlerde ayrılmalar meydana geliyor. Bu tür işlerde çalışan insanların da özellikle egzersizle bel kaslarını güçlendirmeleri gerekiyor. İşte ağır işte çalışıyorum diyor hasta, ben egzersiz önemli, zaten benim işim hareketli ağır kaldırıyorum. Öyle bir şey değil. Standart tek düze hareketler, sürekli aynı yöne hareketler bu omurganın zaten dengesini bozmakta. O yüzden düzenli bel egzersizleri, yüzme gibi, mesela pilates gibi bayanlar daha çok seviyor, erkekler pek tercih etmiyor. Veya bel egzersizleri bizler bu internette de bulabilirler. Bize gelen hastalarımıza da veriyoruz. Bel egzersizleriyle bir belin o e, esnekliğini kazandırmak, o lomber lordoz dediğimiz ka-, kavisi kazandırılabilir. İşe gitmezden önce özellikle sabah kalkıp yapılan bu bel egzersizleri özellikle ağır işte çalışan insanlar için o kasları ısındırıp kemikleri, eklemleri işe hazır hale getireceğinden dolayı daha az bel ağrıları ve bir sonraki komplikasyon zorlamaların bahsettiğimiz gibi bel fıtıkları olma, olacağından en azından buna engel olacaktır. Ve daha sağlıklı bir yaşam tarzı sağlayacaktır hastaya.